Yeminliyim tek bir gözyaşında ölüme delice koşmaya. Kanatlanıp gökyüzünden yağmurlarla sana yağmaya. Yeminliyim isminin güzelliğinde nefes almaya. Bir ömür boyu göz bebeklerinde kalmaya. Yeminliyim esen rüzgara acılarını bırakmaya. Kurumuş gönül toprağını gözyaşımla ıslatmaya. Yeminliyim sensizlikte bile seni yaşamaya. Karanlığa inat, senin gözlerinde aydınlanmaya. Yeminliyim senin acılarında bedenimle kül olmaya. Nefesimle senin avuçlarında son bulmaya. Yeminliyim her sabah gözlerinde uyanmaya. Uykuya haram gecede yüreğinde sabahlamaya. Benim bu dünyada başka kimsem yok. Sevincim, kederim, hasretim sensin. Ben seni severken nasıl öleyim? Yokluğun cehennem, cennetim sensin Ceylan gözlüm. Kara şeytandan sevgilerle, aşkla kalın.